Kâb bin Malik. Müslümanlar Tebuk gazasında Bizanslılarla savaşa gitmeye çağrıldığında o, ilk defa Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemle cihada gitmekten geri kalıyordu. Onun geri kalması, yani gitmemesi, elli gün gönlünün huzurunu, sinirlerinin sakinliğini ve içinin rahatlığını gideren zor bir imtihan olmuştu. Çünkü bu süre içinde canı sıkkın, gamlı ve üzgün olarak yaşamıştı. Allah onun tövbesini kabul edip hoşnut olacak mıydı? Yoksa onu günahkarlar ve isyankarlar topluluğu içinde mi haşredecekti? Bunu bir türlü bilememenin rahatsızlığını yaşıyordu. Onu en çok üzen ve canını sıkan şey, Akabe biatının başkalarına bedel olduğuna inanmasına rağmen, Bedir Savaşı hariç bütün savaşlarda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yanında bulunduğu ve ilk Müslüman olduğu halde uzun süre cihad ederek ömür sürdükten sonra münafıklar, zayıflar ve acizler gibi özürsüz olarak Resulullah'la birlikte gitmeyerek başına bu belanın gelmesiydi. İki gün orduyla birlikte gitmek için eşyasını hazırlamaya çalıştı fakat bilmediği bir şeyden dolayı herhangi bir hazırlık yapamadı. Yolda Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme ve Müslümanlara kavuşma ümidiyle ordu hareket ettikten sonra tekrar uğraştı ama gönlündeki ağırlıktan dolayı beceremedi. Sadece aciz ve münafıkların görüldüğü Medine'de kaldı. Münafıklar cihattan geri durdular çünkü onlar Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin Bizanslılarla askeri bir karşılaşma yapmak için Tebük'e gittiğini duymuşlardı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Bizanslıların Medine'ye saldırmak için kalabalık bir ordu hazırladığını öğrendi ve düşmanın kendisine Yesrib'de saldırmasını beklemedi. Bizanslılara karşı kendi ocaklarında bir ders vermeyi düşündü. Bundan dolayı dünyanın en büyük devletiyle savaşa girişmek münafıkların zoruna gitti ve bahaneler uydurmaya başladılar.
Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ve Müslümanlar Tebük'e inip çadırlarını kurduktan sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Kâb bin Malik'i arayıp sordu. Selime oğullarından birisi, "Ya Resulallah, onu iki parça bürdesi içinde iki tarafa bakınması tutmuş, alıkoymuştur" dedi. Bunun üzerine Muaz bin Cebel o sözü söyleyene, "Sen ne kadar kötü bir şey söyledin. Vallahi ya Resulallah, biz onun hakkında hayırdan, iyilikten başka hiçbir şey bilmiyoruz" dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sustu ve hiçbir şey söylemedi. Bizanslılar Müslümanların durumunu ve savaşa hazırlandığını öğrendiler. Onlar, Müslümanların savaştaki cesaret ve kahramanlıklarını daha önce de duymuşlardı. Selameti yani esenlik içinde olmayı Müslümanlarla savaş yapmaya tercih ederek hemen sınırlarının gerisine çekildiler. Böylece artık Bizanslılarla askeri bir karşılaşmaya gerek kalmamıştı. Çünkü Bizanslılar bir yönden Şam içine çekilmişler, diğer yönden de sınır boyundaki beldelerle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemle birer anlaşma imzalamışlardı. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ve Müslümanlar Tebük'ten döndüler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir seferden geldiği zaman önce mescide gidip orada iki rekat namaz kılar, sonra da halkla birlikte otururdu. Bu seferde böyle yapıp oturduğu zaman Tebük seferinden geri kalanlar yanına gelerek özür dilemeye ve özürlerini yeminle desteklemeye başlamışlardı. Bunlar seksen küsür kişiydiler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onların dış yüzlerine ve yeminlerine bakarak özürlerini kabul ediyor, iç yüzlerini de Allah'a havale ediyordu. Daha sonra Kâb bin Malik gelip ona selam verdi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem öfkeli bir şekilde güldü. Kâb'ın oturmasını istedi ve Kâb onun önüne oturdu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ona, "Seni geride bırakan nedir? Sen bana yardım etmek üzere Akabe'de sırtına beyat yüklemiş değil miydin?" deyince Kâb bütün samimiyetiyle şöyle seslendi.
Vallahi ya Resulallah, ben sizden başka şu dünya halkından kimin yanında otursam, ileri süreceğim özürle mutlaka onun öfkesinden kurtulurum. Ancak ben sana asla yalan söylemeyeceğim. Gerçekten ben özürsüz olarak geri kalıp katılmadım dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de, işte Kâb doğru söyledi, kalk. Allah senin hakkında hükmünü verinceye kadar bekle diye cevap verdi. Kâb ayrıldıktan sonra Selime oğullarından bazı kişilerle karşılaştı ve onlara bu duruma düşen benim gibi birisi var mı diye sordu. Ona evet iki kişi daha vardır. Onlar Murare İbni Rabi ile Hilal bin Ümeyye'dir dediler. Kâb, o ikisi salih kişilerdir dedi. Bu üçüncünün cezası Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin onlarla konuşulmasını yasaklaması oldu. Medine'de herkes onlarla alakasını kesip konuşmadı. Murare ile Hilal evlerine çekilip halkın içinde hiç durmadılar. Fakat Kâb bin Malik mescitte namaz kılıyor, çarşıda yürüyor ama konuşacak hiç kimseyi bulamıyordu. Bir gün Şam'dan Nabatlı birisi yiyecek satmak için Medine'ye gelir ve Kâb'ı sorar. Nabatlı, Kâb'la buluşunca ona Gassan hükümdarı tarafından gönderilen bir mektup verir. Mektupta Kâb için hakaret ve horlanma yeri haline gelen Medine'yi terk edip Gassan hükümdarının yanına gitmesi yazılıdır. Kâb mektubu yakıp bu da öbürü gibi bir bela ve imtihandır. Müşriklerden biri beni mi umuyor diye düşünür. Kâb bin Malik bu halde elli gece bekler. Sonra ona ferahlık gelir. Allah Kâb, Murara ve Hilal'in tevbelerini kabul etmiştir. Onlar hakkında şu ayeti kerime inmiştir. Allah, sıkıntılı bir zamanda bir kısmının kalpleri kaymak üzereyken, peygambere uyan muhacirlerle ensarın ve peygamberin tevbelerini kabul etmiştir. Tevbelerini onlara karşı şefkatli ve merhametli olduğu için kabul etmiştir.
Bütün genişliğine rağmen yer onlara dar gelerek nefisleri kendilerini sıkıştırıp Allah'tan başka sığınacak kimse olmadığını anlayan, savaştan geri kalmış üç kişinin tevbesini de kabul etmiştir. Allah tevbe ettikleri için onların tevbesini kabul etmiştir. Çünkü O tevbeleri kabul eden ve merhametli olandır. Savaştan geri kalan üç kişinin tevbesini Allah'ın kabul ettiğine dair Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme vahiy gelince, Allah'ın kendilerine olan nimetin onlara duyurulmasını emretti. O sırada Kâb, Sel Dağı'ndaki bir çadırda oturuyordu. Haberi duyar duymaz secdeye kapandı. Hemen bütün malını Allah ve Resulünün rızası için sadaka olarak verdiğini arz etmek üzere Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme koştu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onun bu teklifini kabul etmedi. Kâb bu arada şunu söyledi. Vallahi Allah'ın bana verdiği nimetler içinde beni İslam dinine hidayetinden sonra bence Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme doğru söylemekten, ona yalan söyleyip de helak olmuş bulunmamaktan daha büyük bir nimet vermemiştir. Allah, Kâb bin Malik ve onun gibi dosdoğru olanlara rahmet eylesin.